Daha önceden Sunny L E D T V'nin anakart tamirini yapmıştım sizlerle beraber. Anakart tamirini yaparken de şöyle e, televizyonumuz standby yeşilde kalıyordu ve televizyon açmıyordu. Bununla ilgili anakart üzerinde voltaj değerlerinin ölçümünü yaptık. Ve daha sonra her şeyi normal gördükten sonra da e, flash entegresi dediğimiz e, bunun yazılımını, flash dump dediğimiz yazılımını yüklemeyi de gösterdim. Bu anakart tamiri ve entegre flash E E P ROM, işte program nasıl yüklenir, bununla ilgili videolar kanal içerisinde mevcut, izleyebilirsiniz. Şimdi bu Sunny L E D T V ile ilgili arızalarımız bitmiyor arkadaşlar. Bizi epeyce bir uğraştırdı. Şimdi anakartın üzerine flash yazılımını yükledik. Televizyonumuzu açalım. Televizyon normal olarak açılıyor. Bakın. Bekleyelim bir müddet. Televizyon normal açılıyor. Buradan kumanda üzerinden Source dediğimiz buraya girdikten sonra H D M I, televizyon girişi gibi bazı uygulamaları seçebilmemiz gerekiyor. Şimdi bakın buradan şu an hiçbir bağlantısı yok televizyonun. Tıklıyorum Source'ye. Bakın buradan görüyorsunuz tüm uygulamaları buradan seçebiliyorum arkadaşlar. Şimdi sıkıntı nerede? Önce onu anlatalım. Şimdi bu tarz Sunny L E D T V televizyonlarda ya da Sunny televizyonlarda harici modül koyuyorlar anakart girişi için. Sunny L E D T V televizyonların arka kısmına şöyle anakarta bağlantılı şurada SCART kablosu var, görüyorsunuz. Şu kablo anakarta takılıyor. Anakarttan gelen bilgiler buradaki modül üzerine geliyor. Bu modül bakın burada e, SCART girişi var. Yani uydu alıcısı için. Anten girişimiz var. Burada H D M I girişlerimiz var. U S B girişimiz var. Yani şu gördüğümüz modül olmadan Sunny L E D T V televizyonumuzu ya da bazı Sunny, e, modellerini hiçbir şekilde kullanma şansınız yok. Bu modüllerle de ilgili formları arattığım zaman çok fazla sıkıntı yaşayan insanlar var. Bunların tamiri zor, yapılması zor. Bulmakta ya da nasıl yapılacaklarını zorlanıyorlar. Şimdi bununla ilgili sıkıntımız ne? Önce onu anlatalım. Dediğim gibi bu olmadan bu televizyon çalışmıyor. Ama bunu televizyon anakartına bağlantısını yaptıktan sonra nasıl bir değişiklik oluyor hep beraber bunu görelim. Gördüğünüz üzere buradaki modülü buradan anakart çıkışı var buradan. SCART kablosuyla bağlantısını yaptım arkadaşlar. Şimdi televizyonumuzu çevirip yine kumanda üzerinden source olarak kumandadan yine source'ye tıklıyorum. Evet, şimdi dikkat edin arkadaşlar. Kumandayı hiçbir şekilde basmadan kumandayı şöyle koyalım.
Bakın kumanda karşıda duruyor. Hiç basmadığım halde sürekli bu şekilde hata veriyor. Yani bu arkaya modül takıldı, takıldıktan sonraki hali bu. Modülü çıkarttığımızda seçeneği çok kolay seçebiliyoruz. Yani demek ki burada modülle alakalı bir sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi yine kumandamızı alalım. Buradan televizyonumuzu kapatalım. Evet. Şimdi modülümüzü çıkarıp modül üzerinden arızanın ne olduğunu hep beraber tespit edelim. Harici modülümüzün arka kapağını açtık. Anakart bağlantısını yaptık. Şimdi buradan ne yapmamız gerekiyor? Üzerindeki voltaj değerlerine bakalım arkadaşlar. Şimdi bizim şurada iki tane voltaj regülatörümüz var. Görüyorsunuz. Öncelikle şuradan şaseye dokunduruyorum. Evet, ölçü aletimi buradan yirmi D C yirmi voltaj kademesini aldım. Evet, buradan bakın şimdi sırt kısımlarına voltaj üç otuz var arkadaşlar. Şurada. Ayağından beş volt girmesi gerekiyor. Evet. Bakın voltaj regülatörünün mantığı bu. Giriş ayağı V in dediğimiz beş volt giriyor. Buradan üç nokta üç volt. Burada ilgili olan hangi kısımda, mesela burada da kullanılıyor ve buraya da geliyor arkadaşlar. H D M I ve U S B girişlerine beş volt geliyor. H D M I'leri üç nokta üç volt geliyor. Mesela bakın şimdi H D M I voltajları var mı? Bir bakalım. Evet, üç nokta üç volt var. Bu burada F B üç yazdı arkadaşlar. Fuse dediği burada sigortadır. Sigortanın her iki kısmında bu değeri görmemiz gerekiyor. Bakın üç nokta üç. Yani dediğim gibi F de yazabilir, F B de yazabilir. Bu değeri gördüğünüz, gördükten sonra arkadaşlar bunun sigorta olduğunu anlarız. S M D küçük sigortadır. Her iki yanında aynı değeri görmemiz gerekiyor. Burada bu çalışıyor. Yani buraya H D M I'lere giden voltaj değeri sabit. Hemen yanında bir kondansatör var arkadaşlar. Besleme için kullanılıyor. Evet, üç nokta üç volt var. Burada ilgili olan voltaj değeri var arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Buralara bir bakalım. Şurada bizim giriş voltajımız var. Giriş voltajı dediğim şuradan bizim, e, uydu alıcımızın SCART olarak bağlantı kısmı burası. SCART olarak uydu alıcımızı bağladığımız zaman şurada ilgili voltajın olması gerekiyor. Bakın burada da bir tane bobin var arkadaşlar. Bobinin ayaklarına değdiğim zaman beş voltun olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da voltaj değerimiz var. Yani H D M I'lere giden değerimiz s-, stabil var. V G A için beş volt var. Aynı zamanda U S B için de kullanıyor buradaki beş volt. Şimdi buradaki voltaj değerleri var. Şimdi burada bir tane işlemci görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki çipin amacı bu kart üzerinde, e, tüm haberleşme, giriş çıkış data bilgilerinin, yani o voltaj değerlerini aç kapa yapan çip entegresi budur arkadaşlar. Onun çalışıp çalışmadığını ise bir nokta sekiz volt görmemiz gerekiyor.
Bakın şu bir nokta sekiz, bir nokta seksen dördü gördüğüm zaman bu işte işlemci entegresinin voltaj değerinin de sabit olduğunu görürsünüz. Bunların üzerlerine çok fazla değinmiyoruz çünkü statik elektrikten etkilenip bozulabiliyorlar arkadaşlar. Bu nedenle buraya değinmiyorum. bir nokta seksen dördü gördüm. Voltaj değeri var. Çalıştığını anlıyorum. Etrafındaki voltaj değerlerine baktığımız zaman bakın üç nokta üç volt geliyor. Bakın burada voltaj değerimiz var. Burada beş volt geliyor. Şurada bir tane transistörümüz var arkadaşlar. üç nokta üç volt transistörün ayağında var. Daha sonra etrafındakileri kontrol ediyorum. Bakın. Yani şu işlemci etrafında herhangi bir voltajında sıkıntı yok. Yani kondansatör uçlarına baktığım zaman bir nokta seksen dört işlemcinin voltaj, e, ne diyelim çekirdek voltajı geliyor. bir seksen dört ile çalışıyor. Transistör üzerinden üç nokta üç volt geliyor. Burada beş, yine beş volt. Yani burada ihtiyaç olan tüm voltajlar buradaki çip yani mikro işlemci etrafında var arkadaşlar. H D M I voltajları var, U S B voltajları, SCART voltajı var. Şimdi gelelim şurada iki tane voltaj regülatörü, bunları çevirip burada ilgili yerlere veriyor dedik. Bakın bunun sırtında üç nokta üç volt var. Buradaki voltaj değerine değdiğim zaman arkadaşlar bakın burada bir voltaj değeri yok. Şurada. Bakın buraya değiyorum üç nokta üç. Üzerlerine baktığım zaman on bir on yedi voltaj regülatörü, bunlar ikisi de aynı amaç için kullanılıyor. Bakın burada yok. Şimdi mesela buradan kısa devre moduna alalım. Şurada L yirmi yedi yazıyor. L ise arkadaşlar bobin anlamına gelir. Bobinin kısa devre göstermemesi gerekiyor. Bakın kısa devre modunda. Evet arkadaşlar, buradaki bobinin, e, muhtemelen bu bobin ve bobin olmasa bile şuradaki, bakın bunu şöyle bakabiliriz. Bunun voltaj ayaklarında belli bir diyot değeri görüyorum. Muhtemelen şuradaki bobin kondansatörde sıkıntı yok. Şu bobinin değişimini yapacağım arkadaşlar. Şu bobinin değişimini yaptıktan sonra şurada bir voltaj değerini görmem gerekiyor. Bunu da çıkma bir kart üzerinden bunu büyüklüğü ve boyutuna ve rengine bakarak seçmeye çalışacağım. Buna uygun bir bobin buraya koyduktan sonra burada voltaj değerini görmem gerekiyor arkadaşlar. Şurada. Evet arkadaşlar, şuradaki bobinin değişimini yaptım. Şöyle bunu niçin gösteriyorum? Bu tarz, e, bunun şemasını bulmanız çok zor. Ben bunun şemasını arattım, bulamadım. Bu nedenle bunun değerini ya da burada bozulan kondansatör direnç değerinin ne olduğunu bulamazsınız. Bu nedenle kondansatör bobin gibi, mesela kondansatör, özellikle kondansatörlerde bunların rengine, büyüklüğüne ve şekline bakarak seçmeye çalışıyorum. Mesela şöyle elimde bozuk olan kartlar var. Mesela daha önceki bir tamirden çıkan bir Tikon kartı var elimde L E D televizyon için.
Bunun üzerinden bunun rengine, örneğin kondansatör olsaydı buradaki kondansatörlerin büyüklüğüne ve rengine bakarak buradan seçip buraya koyuyorum arkadaşlar sağlam olanları. Yani bunu seçme şeklim bu. Bunu kalkıp internet üzerinden ya da alışveriş yerinden e, elektronik mağazasında bulmanız zor. Bu nedenle eski kartlardan bu tarz malzemeleri değerlendirebilirsiniz. Şimdi bobinin değişimini yaptım. Şimdi bunun üzerindeki voltaj değeri gelmiş mi hep beraber bakalım. Evet, tekrar televizyonumuza açalım. Evet, bakın arkadaşlar. Az önce e, buradaki yirmi e, voltaj D C voltaj kademesini aldığımda burada bir değer göremiyorduk. Bakın üç nokta üç, ikisi aynı voltaj regülatörü dedim. Bakın burada da üç nokta üç, burada da üç nokta üç geldi şu an için. Bakın burada da beş voltumuz var arkadaşlar. Şimdi değiştiğim bobinin ayaklarına bakayım. Evet bakın bobin ayağında beş volt, diğer yerde de bobinde beş olması gerekiyor. Evet bakın. Dediğim gibi az önce burada şu bunu sağlam olduğunu diyot kademesinde ölçerek anladım. Şurada bobinin kondansatörler sağlamdı. Şu bobin çalıştığını, şey bozulduğunu anladım. Değişimini yaptım. Şu an görüyorsunuz girişinde beş volt, çıkışında beş volt. Bunun ayağına da beş volt geldiği için bobin bunu engelliyor arkadaşlar. Buradan gelen beş volt bobin üzerinden buraya gelmesi gerekiyor. Az önce bobin burada bozulduğu için ya da hata verdiği için buraya beş volt gelmiyordu. Çıkışında da üç nokta üç volt göremedik. Bu da televizyonumuzun anakartı üzerinde sıkıntı yaratıyordu. Şimdi bunu yaptıktan sonra kontrolümüzü yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tamir ettiğimiz modülün bağlantısını anakart üzerine yaptım. Buradan da harici olarak V G A girişine bir tane uydu alıcısı ekledim arkadaşlar. Sadece görebilmeniz için anteni bağlamadım. Sadece çalıştığını göstermek için. Bakın. Şu an anten bağlantısını yapmadım. Sadece modülün çalıştığını göstermek için. Evet bakın, bu modül olmadan hiçbir şekilde çalışmıyor. Evet bakın, modülü tamir ettik. Harici olarak bağladım uydu cihazını. Bunu şu an görüyor. Bir de U S B bir takalım. Bir flash bellek takalım. Şöyle bir flash belleğin de içini görmeye çalışalım. Çalıştığını görmek için. Kısa devre kontrolü yaparak bobinin bozulduğunu gördük. Bobin değişimini yaptıktan sonra üç nokta üç volt ve beş volt geldi arkadaşlar. Buradan kumandadan kontrol ediyorum. Geri diyelim, exit. Bakın Toshiba flash bellek bağladım. Geri gelelim. Yukarıda U S B iki sıfır olarak buldu. Buradan metin, film ne varsa içinde artık metin olarak bağladım. Toshiba olarak buldu. Buradan da benim kendi klasörüm içerisinden neyi seçmek istiyorsam seçebilirim. Evet dediğim gibi modül üzerinde U S B, H D M I, V G A, işte anten girişleri olduğu için modül olmadan televizyonun çalışma şansı yok. Evet dediğim gibi biz anakartın tamirini yaptık. Bunu izleyebilirsiniz. Kanalımızda var. Yani yazılım yüklemesini gösterdim entegre üzerinden. Ve bunu yaptıktan sonra da harici modülünde bozuk olduğunu fark ettik. Yani hiçbir şekilde kaynaklar kısmından U S B, H D M I ya da anten seçimi yaptırmıyordu bize. Kontrolünü hep beraber yaptık. Voltaj regülatöründe uygun voltajın olmadığını gördük. Bunun değişiminden sonra voltaj değerini elde ettik. Ve şu an televizyonumuz gayet güzel, sağlıklı bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler.